Amogus. Ne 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 Among mang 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 mang. Eh. Ha ha ha. Aslında ben böyleymişim bir de. <laughs> Şüphe oluyor. Ama değilim. Evet, bugün bir şey yapmıyoruz. Hadi bay bay. Sen çek videoyu, sen çek. Hehehe, siz o kadar kolay bırakacağımı mı sandınız? Hehe. Lan gıdıklama. Şunu. Şunu senin pipine koymaz mı? Buradaymış. Buradaymış. Bu manyak. Ya. Küstüm lan size. Hiçbir şey olmadı zaman küstüm. Ha. Hadi bay bay. Bunlardan neredesiniz? Çekmediğimden. Çekmediğimden. Ne yapacaksınız? Yapın artık. Hadi bay bay.
Alın bir lira. bir lira vardı, tamam mı? Onu koyarsanız sizin. Bu kedi oraya gelsin mi? Gelmiş. Annen size şarj aleti. Burada. Hadi bay bay. Hadi alın siz bu videoyu izleyin. Siz biraz tepki verin, sonra birlikte tepki vereceğiz.
Seni vururum. İnek sakin ol. İnek de manyak çıktı ha. Vallahi intihar edecek utanmasa. Vallahi dede doğru söylüyorsun. Ya ineğe niye karpuz veriyorsun? Neyse şöyle kırmaya devam edelim.
Şöyle kaç dakika kalmış?
Hadi şöyle güzel bir şey. Oo karpuz. Karpuz hemen alalım. Oo bal kabağı. Bir tane sandık çıkmasını bekleyeceğiz sulu.
Ayarlayacağım, birazdan verin.
Şöyle kıralım arkadaşlar. Oo bu sefer de koyun çıktı.
Kapatacağım, kapatacağım, bekleyin.
Dede koyun da helal. Ha ha torun. Alacağım şimdi kellelerini ya. Neyse dede kırmaya devam edelim şöyle. Hop hızlı hızlı. Oo vallahi bayağı güzel şeyler çıkıyor ya.
altı dakika çabuk.
Şöyle bir tane daha su çıkarsa var ya köşeyi döndük.
altı dakikalık kalmış.
Bence burayı genişletmenin vakti geldi ya dede.
altı dakikada izleyeceksiniz.
Şöyle bir topraktan genişletelim. Tamam torun tamam. Sen bana biraz toprak atsana ya.
Ha?
Tamam atayım dede, al şöyle, yarısı sana yarısı bana.
Niye bitmiyor oğlum bu?
Tamam şöyle güzelce genişletelim buraları.
Oğlum o diğer takayım mı?
Aynen dede aynen.
Çık lan. Abone olun yoksa kediyi bir daha göremezsiniz. Allah kapatıyorum hadi. Hadi bay bay, siz izleyin.
Alacağım şimdi kellelerini ya. Neyse dede kırmaya devam edelim şöyle. Hop hızlı hızlı. Oo vallahi bayağı güzel.
Olmadı.
Eğer bu tarz videoları
Devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup mutlaka videoyu beğenmelisiniz.
Zortladık arkadaşlar.
iki yüz bin beğeni atarsanız bu bölüm
Tamam, hadi sizi videoyla baş başa bırakayım ben.
Oo, vallahi bayağı güzel şeyler çıkıyor ya. Şöyle bir tane daha su çıkarsa var ya, köşeyi döndük. Bence burayı genişletmenin vakti geldi ya dede. Şöyle bir topraktan genişletelim.
Tamam torun tamam. Sen bana biraz toprak atsana ya.
Tamam atayım dede, al şöyle, yarısı sana yarısı bana.
Tamam. Şöyle güzelce genişletelim buraları.
Aynen dede aynen. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like sayılarımız son zamanlarda çok güzel ilerliyor. Bu arada arkadaşlar size bir sır vereyim. Videoya like atanlar dedeyi dövebiliyormuş. Evet, bildiğin dedeyi dövebiliyorsunuz.
Ha? Dedeyi mi dövebiliyor? Lan torun bak vallahi bak ben sen döverim burada. Doğrudur bak, tamam mı? Bak baltayı kafana geçiririm ha.
Tamam dede tamam, şaka yaptım. Gerçekten şaka yaptım. Küçük bir şaka. İroni. <laughs> Neyse. Ya yürü git be, Allah Allah, bak bende de kılıç var ha.
Allah Allah sen de var ya. Tövbe tövbe.
Oo dede bak güzel genişletmişsin ha. Süper. Yalnız şu fidanları alalım dede. Oraya ekelim. Burada hiç büyümüyorlar. Oo burayı sağlamlaştırdım bir de güzel. Şimdi buraya fidanlarımızı ekelim. Dede bize bir fidanlar ağacı şarkısını söylesene.
Ya tamam bari söyleyeyim. Şimdi hazır mı herkes? Arkadaşlar hazır mısınız?
Dede al mikrofon, kürek.
Tamam. üç, iki, bir. Odunlar ağaca, ağaçlar oduna, odunlar kağıda, kağıtlar. Ya torun ya ben unuttum başını. Sen başını söyle bak, ben geri kalanını yaparım.
Tamam dede bak şimdi. Sanırım şeyde böyle fidanlar ağaca, ağaçlar orman. Ha bak öyle gidiyor.
Ha tamam tamam bak şimdi hatırladım. Hazır mı herkes? Söylüyorum bakalım. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar e, ormanlar e, şey orman. Ya unuttum ya, neyse torun sen de vallahi kaç yaşında adamım, bende Alzheimer hastalığı var, ben her şeyi çok çabuk unuturum ha. <laughs> Öyle işte.
Tamam dede tamam ya. Öf vallahi bir şarkıyı söyleyemedin de başı güzeldi ama başını beğendim.
Bitti mi lan video?
Şöyle kırmaya devam edelim. Oo, oo dede tavuk. Tavuk da helal.
Oh, vallahi çok helal bu. Bu aşırı helal bu tavuk. Helal be tavuk, al karpuz ye. Güzelim benim. Ya lan yesene. Ye ye. Al.
Hadi bay bay.
Dede dur dur, onlar bak tohum yiyor. Bak ben sana tohum vermiştim. Ne yaptın sen tohumları?
Ee, şey ben yere düştüm ya, onlar yok oldu. Ha öyle. <laughs> Neyse. Ya tavuk da bir şey yemeyiversin ya, Allah Allah.
Lan! Lan dede! Dikkat et! <laughs>
<laughs> Dede ölüyordun. <laughs> Çok mu komik lan? Çok mu komik? Vallahi kazmayı kafana geçir. Hatta geçireyim ben sana. üç, iki, bir, tak. <laughs>
Aa, dede ya acıdı ya. Acıdı ya. Ya tamam tamam neyse. Kavgaya son. Hadi dede şu odunu şöyle kıralım.
Yok değilmiş bu.
Şu ağacı devirelim güzelce ya. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Ha öyle ormanlar Semeli yurdumda kuş verir toprağı.
C.
Neydi ya? Hay Allah belanı, unuttum yine.
Dede ya Alzheimer dede. <laughs> Beyinsiz dede. <laughs>
Ne diyorsun lan? Sensin lan beyinsiz. Sen nasıl bana beyinsiz dersin?
Aa dede dede sakin dede, al patates ye. Ya dede yeme. Dede onu ekecektik ya, of ya.
Ya oğlum ne bileyim, patates ye deyince canım çiğ patates çekti. Yedim ben de.
İyi yapmış mıyım? İyi yapmışsın dede. <laughs> Allah Allah. Yaş yetmiş, iş bitmemiş hala arkadaşlar bu adamda. Neyse dede sen şu yaprakları kıra dur, belki içinden fidan falan çıkar. Sen benim küreği ver bakayım geri. Küreğimi de aldı ya sessizce.
Ya al ya al, pinti adam. Bencil bencil.
Allah Allah. Şöyle karpuz güzel, severiz. Kil çıktı, süper. Dede biz burada mı yaşasak ya? Vallahi bura çok hoşuma gitti. Hiç gitmeyelim buradan.
Torun çok mantıklı aslında. Bak havası da güzel buranın. Böyle köy havası veriyor. Dur bakayım bir içime çekeyim. Böyle iliklerime kadar çekeceğim. Allah'ın belası öksürüyor. Ay, dur bir daha çekeceğim. Oh, vallahi ne güzel havaymış ya.
Değil mi dede? Vallahi mükemmel hava da. Oh, domuz çıktı.
Bu ne kadar çok domuz çıkıyor. Torun ben vallahi katledeceğim bunu artık. Yapacak bir şey yok. Gel lan buraya. Ha, geber lan geber. O domuz eti. Ya bir tadına mı baksam? Hayır lan, harama el uzatma, el uzatmayacağım. Ha, tamam.
Helal be dede. Vallahi adam harama el uzatmıyor. Oyunda da olsa haram yapmıyor. Çok iyi. Ben acıktım ya, bir karpuz yiyeyim. otuz üç karpuzum var. Ya dede ne yapıyorsun yine? <laughs> Allah Allah.
Torun kaçmasın diye yaptım ya. Allah Allah sen de.
Ya dede çit diye bir şey var ya. Dur bak, ver odunlarını sen, ben sana çit yapayım. <laughs> Ya dede niye bana sandık atıyorsun? Neyse dur şu sandığı genişleteyim bari. Dur ben sana güzelinden bir çit yapayım da gözün çit görsün ya. Heh, bak şimdi şu şunları şöyle alırsak. Şuraları da şöyle kapatırsak. Burayı da böyle kapattık. Burası da böyle. Tamam. Dede bak bunlar da burada kalacak böyle. Lan hayır dede hayır. Onu öldüremezsin. O bizim tek ineğimiz.
Tam ya tam bak tam besmeleyi çektim. Kurban
Ne ya? Ne oldu ya?
edecektim. Sen geldin.
Yapma dede yapma bak, bunlar tehlikeli hareketler, döverim seni.
Sen kimsin lan, ben seni döverim. Benim adım eski toprak. <laughs>
Dede şöyle kırmaya devam edelim. Şöyle güzel güzel kıralım bakalım. O sandık. Aa lan nasıl ne, ne kadar çabuk aldın. Neyse ek bakayım, şu huş fidanı mıydı?
Lan inek ne yapıyorsun bana ya? İneğe bak, fidan yiyecek. Gebertirim lan seni, geç yerine. Ben sen boşuna mı ben sana ev yaptım?
Dede öldürelim mi ya şunu?
Torun harbiden bak benim öldüresim var. Ben öldürüyorum o zaman. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Resulullah. Öldür ben geber. Tamam. Oh be, kurbanlık ineğimizi de kestik. Bu da derisi. Al bakayım kendine bir şeyler yap.
Dede ben ne yapayım deriyi şimdi? Ben de bunları keseceğim. Vallahi sinirim bozuldu. Ben de bunları kestim. Hadi bakayım.
Torun, torun ne yaptın sen? Torun tavuk öldürdün. Koyun öldürdün. Tavuk öldürdün. Ben de seni öldüreceğim lan. Gel lan buraya.
Aa dede!
Video bitti mi? Ne yapmış? Size bir videoluğuna şaka yapmıştım. Nasıldı lan? İyi miydi? Ana kalmak. Video on iki dakika olmuş. Oh. <laughs> Hadi video izleyek.
Oh be arkadaşlar, galiba bu sefer köyüme varacağım. Vallahi mis gibi kendi uçağımı kendim sürüyorum ya. Hem bir şey olur diye elitramı da taktım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz on bin like. O yüzden abanın like'lara. Aa, burada da şirin tatlı bir köy varmış. Vay be, vallahi ne güzel arkadaşlar ya. Güzel, galiba köyüme varacağım. Lan ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika, şöyle elitramı kullanayım. Lan ne oluyor? Bir dakika.
Selam Emirhan, ne haber?
Yusuf, lan bu sen misin?
Ta kendisiyim.
Bir dakika Yusuf, bak ne olur bırak beni, köyüme gideceğim lütfen.
Hayır, bırakmayacağım seni.
Eğer beni bırakmazsan seni çok pişman ederim Yusuf bak.
Sen çok boş konuşmaya başladın.
Hayır. Ha! Aa, aa, başım. Arkadaşlar başım yerinden çıkacak. Aha, neredeyim ben ya? Oğlum burası neresi?
Aa, torun, torun bu sen misin?
Lan dede, dede sen, sen burada ne arıyorsun?
Torun beni hapsettiler ya Allah'ın belaları. Yoksa sen de mi hapsettiler?
Aynen dede, aynen beni de hapsettiler. Bir dakika. Şu an neredeyiz biz?
Torun şu anda bir zindan gibi bir yerdeyiz. Sanırım bizi zindana hapsettiler. Ben dünden beri buradayım ya. O kadar sıkıldım ki tek başıma. Vallahi iyi ki geldim be torun. <laughs> Ağlayacağım ya.
Dede, dede sakin ol, ağlama ağlama bak. Buradan çok iyi kaçacağız, merak etme. Ben böyle bütün hapishanelerden sürekli kaçıyorum.
İntikamı çok kötü olacak. <laughs>
Şimdi de kaçacağım, merak etme sen.
İnşallah torun, inşallah.
İnşallah video sıkıntısı çıkmaz ya.
Ben kaçmaya çalıştım. Vallahi bu demir parmaklıkları yumrukluya yumrukluya ellerim kıpkırmızı oldu var ya, domatese benzedi, domatese.
Çıkarsa var, var ya videoyu hiç atamam.
Merak etme dede ya, sen neler yaşamışsın böyle.
<laughs>
Bekle şimdi şöyle bir alan kontrolü yapacağım. Biraz inceleyelim bakalım buraları.
Torun bu arada buranın tuvaletleri çok kaliteli ha. Mesela bak şimdi tuvalet var ya şöyle. Tüh ya, gelmedi bu sefer.
Ya dede bin ya, bir yürü git be, ne kadar iğrençsin ya. Şimdi arkadaşlar şöyle iyice bir bakalım.
Lan video alarmı çaldı.
Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videoyu kapatmam lazım. Hadi bay bay.
Hedefimiz kaç bin like dede?
Hedefimiz